iki bin yirmi iki yılı Sayıştay raporlarını incelediğimizde gözümüze çarpan önemli konu başlıklarından bir tanesi de Sayıştay'ın Sağlık Bakanlığı'na son beş yıldır her yıl uyarıda bulunmuş olmasına rağmen iki bin on yedi yılından bugüne kadar turist olarak ülkemize gelmiş olan vatandaşlardan katılım payı tahsilatlarını yapmamış olduğu vurgusuna dikkat çekmekte. Ama ve lakin geldiğimiz nokta itibariyle iki bin yirmi iki yılında, yani iki bin on yedi yılından iki bin yirmi iki yılına kadarki süreç içerisinde beş yıllık süreçte beş yüz yirmi yedi milyon lira ki bugünkü kurla, dolar kuruyla baktığımızda da bir nokta altı milyar T L'ye varan bir katkı payının turistlerden tahsil edilmediği gayet açık bir şekilde ortada görülmektedir. Bugün vatandaşlarımız ekonomik kriz ortamında temel sağlık ihtiyaçlarını karşılayamazken, ilaçlarını karşılamakta güçlük yaşarken, katılım paylarını ödeyemediği için çocuklarının sağlık hizmetini almakta bile güçlük yaşarken Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda duyarsız kalması ve bu maliyeti hastaların sırtına bırakmış olması, vatandaşlarımızın sırtına yüklemiş olması gerçekten acı bir tablo. Bugün sosyal devlet bilinciyle yönetildiğimizi düşündüğümüz bir süreçte ne yazık ki bakanlığın politikaları, yanlış uygulamalar, sağlıkta yapılan hatalı adımlardan dolayı parası olmayanın sağlık hizmeti alamadığı bir dönemin içine düşmüş durumdayız. Buradan Sağlık Bakanlığı'na çağrıda bulunuyoruz. Emeklimiz, işçimiz, çalışanımız, gençlerimiz ekonomik sıkıntılar sebebiyle temel sağlık hizmetlerini alamıyorlar. Katılım paylarının kaldırılması veya en makul seviyeye düşürülmesi gerekiyor. Bu kriz ortamında Sağlık Bakanlığı da hastalarımızın sırtındaki bu yükü kaldırmalı, tahsil edemediği alacaklarını tahsil etmeye odaklanmalıdır.